Bugün sizlerle beraber Roblox'ta araba çalma oyunundayız. Yanımda babam var.
Arkadaşlar merhaba. Ben bu oyunda biraz yeniyim, pek bilmiyorum ama bakalım neler göreceğiz.
Ben de yeniyim. <laughs> Şimdi bu oyunun biliyorsunuz karakterli çalma oyunu vardı. Onun benzeri. Şimdi ortadan bir araba alacağız. Başlangıç arabası. Şimdi alalım. Allah kaçıyor. Bir dakika, şunu aldıktan sonra oyunu bir resetleyeceğim çünkü kasıyor biraz. Bir dakika, ben bir resetleyip geleyim. Evet arkadaşlar, arabamız geldi. Bu nasıl bir araba?
Sanki eski model gibi bu araç.
Evet, paramız buna yetti.
Ondan mı?
<laughs> Evet. Ama şimdi yeni arabalar alacağız. Bir dakika, 77 TL'miz var. Bu araçtan bir tane daha alabiliriz. 77 dolar. Bu araba 25 dolarmış. Ucuz mu? 25 dolar.
Evet, bayağı ucuz hem de.
Oo, adamın Lamborghini'si var. <gasps> Çalacağım. Çalacağım. Ah be, çalamadım. Oo, baksana arabaya. Şimdi.
4x4 Jeep.
Evet. Şimdi bizim bir yerden bir şey çalmamız lazım. Şimdi bir dakika. Bu adamın arabaları güzelmiş. Nasıl?
Bence de güzel. Bayağı spor arabalar var. Şu Ferrari mi? Lamborghini mi?
Olabilir. Aa, birisi benim arabamı çalıyor. Çalmış. Ya benim arabam yoktu zaten. Neyini çalıyorsun ya?
Zaten 25 dolarlık araç değil mi bu? Çalınırsa çalınsın.
Evet. Dur bu. İki tane araba da gitmiş. Yok. Kilitsiz bırakmaya gelmiyor. Bir dakika. 24 saat kilitleyebiliyormuşuz. 60 Robux. Ama Robux kalmadı bende. Çok harcadık.
Evet, almaya çalıştık bugün ama alamadık. Bir sorun vardı sistemde, değil mi?
Evet. Oo, Cybertruck geldi, Tesla. Baba.
Hı, gördüm.
Ya bu oyunda biraz zor gibi duruyor. Bir dakika, bir şeyler çalmaya çalışacağım. Şimdi. Bu adamın arabaları da güzelmiş bak.
Hı hı.
Araçlar. O benim sadece paslı arabam var.
Paslı mıymış ismi?
Evet, paslı araba adı. Aa, bir dakika, şu kamyoneti alabiliyor muyum? Onu da alamıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Ya yine birisi benim arabamı çalıyor. Gel buraya. Aha vurdum ona. Vurunca şey oluyor. Arabamız bize geri geliyor. Gitti. 128 parayla. Aa bir dakika, bunu alabiliyorum. İyi mi?
İyi.
Aldım. Çalınabilir ama sıkıntı. Bir tane daha pasta alayım. Bunlar bana para verir şimdi. Yavaş yavaş gelişmeye başlayacağız. Dükkanda ne varmış? Şans varmış.
Tabii oyunun acemiliği de var şu anda.
Evet.
Ondan dolayı da biraz.
Oo baba.
Efendim.
45 bin para varmış. 900 TL. Ay 900 TL diyorum. 900 Robux. <gasps> Lamborghini Urus. 100 bin dolar.
Üstünde paralar da mı yazıyor araçların?
Evet. Ona göre alabiliyorsun işte. Şimdi boya mağazası neymiş? Bu ne? Arabaları boyayabiliyoruz galiba buradan. Hadi güzel bir paramın yeteceği bir araba gönder de alayım. Boya mağazası yenilendi diyor. <gasps> Benim bayi kapısı açılmış. Otomatik olarak açılıyor. Robux vermezsek.
Burası senin bayi mi?
Evet benim bayi.
E bomboş.
Üçüncü daha hiç araba alamadık. Şu paraları da toplayayım da. 200 200 lira birlikte 300 350. Bunu alayım mı? He?
Olur. Bu güzelmiş.
Bu mu? Alamam. Bunu alabilirim. Başka? Neyse ben onu alacağım. Kaçıyor. Hayır kaçma kaçma, geri gel. Satın al. Heh geldi. Şimdi o geri gidiyor benim bayiye otomatik olarak. Bir şeyden yok, çalabilir aslında.
Birisi çalmasın yolda giderken.
Vay be, efsane bir araba doğdu diyor. Yeni araba gelmiş. Mitik araba doğdu diyor. Uf, Lamborghini'ye bak. 1 milyar dolar. Baba. Dur, ücretsiz para vermiş.
Ezileceksin şimdi.
Ha, oyunu beğenmemizi istiyor. Bir dakika. Ben yine paramı toplayayım. Yine kapım açılmış. Ya valla Robux verip yaşayan da Robux yok. <laughs> Heh, şimdi. 579.
Paramız oldu. Alayım mı bunu yine?
Ne yapacaksın? Aynı arabadan alma bence.
İyi de baba, başka arabaya paramız yetmiyor ki.
Bundan mı?
Evet, biraz şey, mikrofonu doğru konuş. Aldım ben bunu.
Evet tamam, aynı araçtan olsun o zaman.
Hadi bunu ver. Tamam. Aldık. Bu da Lamborghini bu arada. Şu.
Hı hı.
Gerçekte de var. Paslı araba aldım bir tane.
Bence onu alma.
Aldım artık. Geri gönderemiyorum. Dur kilitleyeyim de. Şu arabadan birkaç tane alacağım. Bunlar iyi para kazandırıyor çünkü. Aslında çok kötü para kazandırıyor. Ama beni şimdi oyuna yeni başladık ya.
Evet.
Yani bana göre iyi.
Zamanla geliştirebilirsin belki zaten.
Evet. Robux harcamam lazım ama. Yoksa bu oyun bitmez. Yani biter de 5 yılda falan biter. Heh. 1000 paramız olmak üzere. 1000 hadi. Hadi 1000 olsun, 1000 olsun, 1000 olsun. Topluyorum paraları. Aha 1000, baba, 1000 dolarımız oldu.
Tamam.
Şimdi bir K'lık araç alabiliriz. Bu 4000 istiyor.
Biraz daha para topla istersen.
Toplayayım da biriksin biraz. Pasta araba geldi. Bu arada birisi arabamı çaldığında bununla tokat atıp arabamı geri alabiliyorum. Ya niye pasta araba <laughs> geliyor ya? Bir dakika bak, bunlar benim şu an ne kadar aldığım araçlar. Savaş tankı F-24 gizli diye bir araç varmış. Oo, arabaya bak. Dur, bu kamyonet ne kadar? 2,5K mı? Vermem ki o kadar. O kamyonete göre çok pahalı. Pasta arabadan daha ucuz olması gerekiyor. Değil mi?
Bence de.
1,5 kaldı. O Lamborghini Urus geçiyor önümden ya. Aa dur, bunu alayım mı? He?
Bence alma bunu.
Niye? Aa, ama iki benim diğer arabalarımdan da iyi.
Öyle mi?
Evet. Aldım.
Al o zaman bir tane klasik olsun parkımızda.
Aa, bunu alacaktım da yetmiyormuş param. Paraları toplayayım. Nasıl oyun baba sence? He?
Yani biraz çocuklara, yani bu çocuklara demeyeyim şimdi de bunu büyükler de oynuyor sonuçta.
Evet. Büyükler de oynuyor, gençler falan.
Biraz para harcatmasını istiyor insanların.
E tabi istiyor.
Sanırım ona yönlendiriyor.
Ana birisi benim bayime giriyor. Alamazsın. Git buradan. Kilitlerim. Çıkamaz.
Kilitledin mi? Hangi arabaya bindi?
Bilmiyorum. Şu jipe bindi.
Göremiyor musun içini?
He? Görebiliyorum. Dur, ben bununla dışarı çıkabiliyor mu? Hayır. Araba mı satsak biraz?
Niye istediğinde kullanamıyor musun arabayı?
Kullanamıyorum. Bir dakika. Kaslı araba alayım. Yeterli araba yuvası. Ha, bayimde yer bitmiş. Satalım biraz. Paslı arabaları atalım. Değil mi?
Evet.
Sat. 20 dolara satıyorum.
25 alıp 20'ye mi satıyorsun?
25'e mi aldım? Ha, evet 25'e aldım değil mi? İyi de ikinci el sonuçta. <laughs> Tamam, şimdi bu kadar yer yeter. Oo, BMW geçiyor önümden. Görüyor musun?
Evet.
Dur şunu aldım. 2,5K gerekiyor kamyonet için. Anladın mı oyunun mantığını?
Anladım ama bence biraz şey para harcamaya yönelik bir oyun yapmışlar. Çok da bir esprisi yok bence.
Niye? 2K oldu para. O
Sonuçta bu oyunun amacı garajındaki arabaların en
bir dakika. Ne zaman açacak?
iyi filoyu oluşturmak değil mi garajda?
Evet. Baba, bu adamın mekanına sızacağım. Kilidin açılmasına 10 saniye kaldı yaklaşık. Şimdi şu en baştaki arabayı görüyor musun? Onu alacağım.
Hı hı.
Hadi inşallah alabilirim. Allah. Girdim. Hırsızlık. Ah, hadi çaldım. Çaldım. Gerçekten çaldım.
Çalmak iyi bir şey değil yalnız.
Ama bu oyunda güzel bir şey. <gasps> Kilitledim. Adam yere girdi ya. Geç benim mekanımdan. Şimdi ben onunkini çaldım ya.
Hı hı.
O da benim aynı arabasını geri almaya çalışıyor. Of, dövdü.
Hı.
Oo, çok iyi para veriyor yalnız adamınki.
Hadi.
100K para oldu.
Sen de mi?
Evet. Dur. Direkt kitleme gelsin. Aha, öldü. Öldürdüm.
Hı.
Şimdi kendi mekanında çok iyi. Baba baksana paraya. Çok güzel değil mi?
Evet.
Adam nasıl almış? Kesin çok üzülmüştür.
Hı. 221K oldu.
Kitledi. Şimdi herkes göz diker buna.
Evet.
Artık ucuz araba almak yok. O 875 kalmış. Dur. Kamyoneti alayım şimdilik. Güzel para veriyor.
Adamın arabasını alınca galeri biraz güzelleşti. Keşke Robux'um olsa da yarım saatliğine kilitlesem garajı. Güzel çaldım ama değil mi? Gördün mü?
Evet.
Nasıl hızlıydım. O adamın şu Lamborghini'si de var bakın.
Evet.
Onu da alabilirim aslında da o daha zor. En öndeydi. Benim aldığım en öndeydi ya, hemen alabildim. Oo, 100K alabiliyorum. Lamborghini Ana! Yer kalmamış galeride. Hemen hızlıca koşup alabilir miyim acaba? Yok, alamam.
Değil mi?
Aa, gitmedi. Koş. Koş. Hadi burada. Ah, alamadım. Hah, aldım. Aldım.
Son anda.
600K'lık Cybertruck var, Tesla. Allah. Kapısı açık kalmış. İyi çalmamışlar.
Nereden kapanıyor?
Şuradan lazerliyorsun.
Kaç saniye kapalı kalıyor?
30. Sonra yine kapatmak zorunda kalıyorum. Ama 100 Robux verip yarım saat kilitleyebiliyorsun. Ya karakter çalma oyununda 30 Robux verip 24 saat kilitleyebiliyordun.
30 saniye içinde garajına geri dönmen gerekiyor.
Evet.
Ben daha yeni yeni anlıyorum oyunun nasıl olduğunu.
8K oldu, alayım mı?
Al.
Aa, araba şey kalmamış.
Şu eskilerden sat bence.
Şu jipi satayım.
Tipi değil. Daha eski var orada.
Ama baba onlar şey ya, para veriyor.
Pasta araba yok mu?
Yok. Sattık ya onları. Heh, geldi. Yine kapısı açıldı benimkinin ya. Ah, paraları topladım. 1 milyon para olur böyle. Adamın arabası çok iyiymiş yalnız ha.
Hı hı. İyi para getiriyor.
Evet. Boya mağazası yenilendi diyor. Aha, 1 milyon oldu paramız.
Tamam, garajdan uzaklaşma bence. Biraz daha para
Cybertruck. Oo, çok iyi. Aldım aldım. Aa, alamadım. Yer yok. Hadi. Sat şunu. Koşabilir miyim acaba? Yetişebilir miyim o arabaya?
yetişirsin.
Şurada. Hadi. Şüpheli. Heh, aldım. Nasıl yetiştim ama.
Direkt garajına git.
Dur, bunu da. Bunu da aldım. Aa, yer yok.
Yer yok. Sen bir iki tane yer boşaltsana. Git, birisi garajına gidiyor çabuk.
Aa, girdi.
Kitle çabuk.
Vurdum. Ya.
<clears throat> Aa, bu benim arabayı aldığım adammış. Hani ondan çaldım ya.
Hmm.
Aynı adam gelmiş. Ama vurdum sonunda.
Dedim mi? Garajdan ayrılma bence bir süre.
Evet, ayrılmayacağım. Bir dakika. Cybertruck mı? Evet, burada. Çaldı sandım. Paraları toplayalım.
Böyle yer araçlar olunca hemen 10-20 saniyede toplanıyor.
Bir dakika, alabilir miyim? Oo yok, milyon.
Yer yok zaten.
Aa evet, biraz silelim. Ha, bir tane varmış.
Öyle mi?
Şimdi Jipper'den de kurtuluyoruz. Dur, Simen önce paralarını alayım da. Şimdi gidebilirsiniz. Jiplerden de kurtulduk. <gasps> Kapı açıldı. Şimdi hangisine? Şu kamyonetleri alalım değil mi? Şunlar da gitsin. Dur, parasını alayım öyle kilitleyeyim. Bay bay. Tamam.
Kapıyı kapat, bekle. Sonra 30 saniye.
Tamam, kapı kapalı.
Hayır, şu an kapalı. Birazdan açılacak çünkü.
Evet arkadaşlar, tekrardan kapattım kapımı. Şimdi güzel bir araba gelsin. Urus geldi, alayım mı?
Bence alma.
Oo, 9 milyon istiyor.
Sen şeyin garajın açılmak üzere gel.
<gasps> Ara açılmış. Birisi Robux'u açmış olmalı.
Araba kalmamış burada.
Ya baba, sattık ya.
Hmm.
Bir dakika, çark varmış. Oo, şu mobil cihaz gelirse. Hadi, hayır ya. Aa tamam, hız verdi. İyi.
Daha hızlı gidip.
Evet, daha hızlı yürüyebiliyorum. Baksana.
Evet.
Alayım mı bunu?
Ha.
Gel bakalım sen de. Şimdi toplayalım şunların parasını. Nasıl oyun, güzel mi?
Sonradan biraz yani ilk başta beğenmemiştim açıkçası da.
Aa, baba.
Sonradan birkaç tane yeni araç alınca hoşuma gitti.
Şey yapabiliriz.
Ne?
Yeniden doğuş yapabiliriz. Ama yeniden doğduğumda bütün araçlarım ve param gidecek. Ama 10 saniye daha kilitleyebiliyorum ve daha hızlı koşabiliyorum.
Hmm.
Muz da atabiliyorum. Yeniden doğayım mı?
Sen bilirsin.
Doğdum hadi.
Ne kadar şey gidiyor onda?
Hiçbir şey kalmadı garajda. Ama
Aa, niye?
yeniden doğduk ya. O yüzden. Ama şimdi bir dakika.
Şimdi daha hızlı koşma gelecek bana. Bir dakika. Nereden alacağım onu? Peşin dükkanı. Heh, buradan. Ha bak geldi. Hızlanma geldi. Oo. Oo, paralıymış.
Boşuna boşuna yeniden doğduk.
Aa bir dakika. Kapan aldık. Tuzak. İyi. Bir tane alayım mı? He?
Al. Oluyor mu? Olmadı sanki.
Olmadı. Olmuyor. Boşuna mı yaptık diyorsun? Sence boşuna mı yaptık?
Evet bence boşuna yaptık. Bütün arabalarımız gitti ve bize bir getirisi olmadı.
Bir dakika. Şundan yine bir şey çalabilir miyim? Aa, 9 saniye kalmış ve adam mekanda değil.
Yakındır buraya.
Şunu çalabilirim. Hadi. Ya adam geldi ya. Ah, kilitledi ya. Kaçamadım bu sefer. Sıfırlayacağım. Neyse arkadaşlar, bugün de bir kere yeniden doğabildik. Ama kötü oldu gibi. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
bay bay.